Evet, Mert Hoca'nın soru bankasından bir soru. Şimdi bir denklem vermiş. X bilinmeyen, A ve B'de gerçel sayılar. Ve hangi ifade kesinlikle doğrudur diye soruyor. Şimdi öncelikle bu denklemi bir açalım abi, tamam mı? Şimdi çünkü parantez falan var. Yani denklem neymiş bir görelim. Şimdi bunu açarsak ax eksi 3a eksi x eşittir 3x artı b oluyor. Tamam mı? Şimdi buradaki x'i öbür tarafa atalım. Ax eksi 3a eşittir 4x artı b. Tamam. Denklemimiz buymuş abi. Güzel. Şimdi denklemlere bakalım. Diyor ki a eşittir 4 için denklemin çözüm kümesi boş kümedir. Burada ne yapacağız abi? A'yı 4 olarak alacağız ve ona göre ilerleyeceğiz. Şimdi A'yı 4 alırsak ne olur? Bak. 1'i çözüyorum. A'yı 4 alırsak A yerine 4 yazdım. 4x eksi 3 kere 4'ten eksi 12 eşittir 4x artı b. Şimdi iki tarafta da 4x var. 4x'ler gitti. Geriye eksi 12 eşittir b kaldı. Bu diyor ki bunun çözüm kümesi boş kümedir. Şimdi bu net değil abi çünkü bana kesinlik soruyor. Şimdi olabilir deseydi evet olabilir. Yani çünkü b eğer eksi 12 dışında herhangi bir şey olursaydı boş küme olurdu. Ama kesinlikle diye soruyor. B'nin abi B'nin eksi 12 olma durumu var. Eğer b eksi 12 olursa ne olur abi? Denklem sağlanır. X'in alabileceği tüm değerler bu denklemi sağlar. Sonsuz elemanlı bir küme olur çözüm kümesi. Yani bu buna boş küme demiş. Hayır. Bir ihtimali gözden kaçırdığı için yanlış diyoruz. Tamam. İkinci öncüle bakalım. İkinci öncülde demiş ki b artı 3a eşittir 0. Yani ne demek? B artı 3a eşittir 0. B eşittir eksi 3a demek. Tamam. B yerine eksi 3a yazacağız. Denklemimize bakalım. Ax eksi 3a eşittir 4x eksi 3a yazıyorum. Tamam bak. Eksi 3a'lar birini götürdü. Geriye ax eşittir 4x kaldı. Ne diyor? Çözüm kümesi R'dir diyor. Yani tüm reel sayıları kapsar diyor. Abi bunu da tam bilemeyiz. Yani eğer A mesela A eğer 4 almazsa, eğer A 4 değilse, mesela atıyorum A'nın değeri 2 olsa ne olur? Burası 2x eşittir 4x olur. Burada yani sonsuz elemanlı mıdır x'in alabileceği değerler? Hayır, tek bir elemanlıdır. Çünkü x'ler gitmiyor. Sen burada x'e mesela 3 verdiğinde burası 2 kere 3'ten 6 olur. Burası 12 olur. 6 ile 12 eşit mi? Değil. Yani çözüm kümesi boş küme çıkıyor. Hepsi sağlamıyor. Bak bu da bir ihtimali gözden kaçırmış. Dolayısıyla bu da kesinlikle doğru olmaz. Şimdi eğer bana burada deseydi ki A eşittir değildir, eşit değildir 4 olmak üzere diye başlasaydı bunun yanında o zaman doğrudur derdim. Ama burada A eşit değildir 4 durumu bunu sağlamıyor abi. Sadece o sağlıyor. Eğer A eşit, pardon yanlış söyledim. A eğer sadece 4'e eşitse bu denklem çözüm kümesi reel sayılar olur. Ama eğer A 4'e eşit değilse bu bunu sağlamaz. Söylediği şekilde çözüm kümesi R olmaz. O yüzden bu da yanlış. Üçüncü öncüle geliyorum. Diyor ki A eşit değildir 4 içine bak. Tamam. Az önceki bahsettiğimiz olay. Eğer A eşittir 4 eşit değildir 4 diyorsa bak çözelim. AX eksi 3A eşittir 4x artı B. Bak şimdi. Eğer A 4 değilse ne olur abi? A eğer 4 değilse AX'ler gitmez. AX ile 4x gitmez. Mesela burası 3x olsun. Eksi 3A eşittir 4x artı B. E tamam. Bu bir şekilde çözülür abi, anladın mı? Çünkü x'ler gitmiyor. İşte 3a'ları b'leri bir yerde toplarsın. Bilmem ne bir şeyler yaparsın. Taraf tarafa bir şeyler falan. Bir değer çıkar. Tamam mı? Yani bir elemanlıdır. X gitmediği zaman abi bir elemanlı oluyor çözüm kümesi. Mantık bu. Tamam mı? Eğer x giderse duruma göre ya çözüm kümesi boş kümedir ya da sonsuz elemanlıdır. Ama eğer x gitmiyorsa ki buradaki durumda eğer a eğer 4'ten farklı bir şey olursa x'ler gitmiyor. O zaman çözüm kümesi bir elemanlıdır. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu kesinlikle doğru. Dolayısıyla yalnız 3 cevap C.